Merhaba arkadaşlar, bugün Eymen'in video çekeceğiz. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Fortnite oynayacağız. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar sesim değişik geliyorsa biraz hastayım o yüzden. Yani normal. Şimdi ilk Fortnite videom. Ee, şimdi şuna mesela, onları bilmiyorum. Daha bugün başladım. Uçak. Uçak da nasıl bir uçak? Hı, bindik uçağa. Nereye gitsem nereye gitsem. Şuraya gideceğim işte. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yok hayır, şimdi falan açma. Hı. Falan çıkıyor. Onlar çok eğlenceli oluyor. Heh, şurayı kırayım. Bunlar ne? Hemen inelim be. Neymiş? Bilmiyorum ne olduğunu. Kamera ne acaba? Şunları kır, belki şeydir. Kötü bir şeydir. Ee, tamam. Şuradan. He, saklanma yeri. Bir daha saklan. Çıktım. <laughs> İyiymiş. Ben silah ne ara buldum? Ee, şunu al. Biraz e, ayı kırmak istiyorum. Sinir etti. Şunları da alalım. İyi lootumuz oldu. Silahımız azsa. Al şunu. Yoksa ben burada ölürüm.
Oradaki araba biliyor mu? Fark etmek istiyorum. İstemiyorum. Heh. Ee, pembe neden onu? Pembe zombi mi? Pembe zombi. Evet, buna dönüşeceğim işte. Şimdi buna dönüşeceğim. Koşma bence. İstiyorum şu anda. Şunu al ya. Bu daha iyi. Bu ne ki? Hı. Evet. Yakıt bitti deme. Ha tamam. Evet, bitmemiş. Aa, ben alana gitmem lazım. Ya ben ne yaptım? <coughs> Evet. Çıkmıyor işte. Arkadaşlar şu andan ah heh, henüz hazır değil. Bu ne? Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi drop. Drop mudur nedir? Hiç bilmiyorum. Üf. Ya niye patlattınız bunu? Ya. Karanlık ya. Yani üstündeki işaret. Kim sıktı bana? Doş, dok, doktor diyordu. Öldüm. Ee, izlemeye geçti bu kimse. Bugün.